Hocam işte biz böyle ağırlık aletleri aldık evimize, bunlarla çalışıyoruz. Bunlardan dolayı dinimizde bir sakınca, bir mahzur var mı diye soruyorlar. Biz de diyoruz ki ya insan niyetine göre sevap bile kazanır. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Güçlü mümin zayıf müminden daha hayırlı. Onun için eğer o çalışmalarını, o kas yaparken mesela olan çalışmalarını bu niyetle yapıyorsa, bu niyetle yapıyorsa, yarın hayye alel cihad dendiği zamanda, haydin cihada dendiği zamanda önde koşarım, güçlüyüm ben buradayım demek için yapıyorsa sevap kazanır. Sevap kazanır. Ama yok, işte ben baldırımı bacağımı açayım, dışarıda efendim böyle olursam, vücudum daha fit olursa, işte daha kız tavlarım vesaire böyle niyetlerle bunu yapıyorsa Allah muhafaza, o zaman da günahkar olur. Bak görüyor